Doğu Türkistan Haber Ajansı haberlerine hoş geldiniz. Milli Savunma Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erhan Afyoncu, Türkiye'de hızla düşen nüfus artış hızı için yaptığı açıklamada işgal altında bulunan Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerinin Türkiye'ye getirilmesini önerdi. Erhan Afyoncu, "Kabusa gidiyoruz. Şöyle düşünün, 2023'te binde 1.1'e düşmüştü nüfus artış hızımız. 1990'da 2.1'di, yani %2'den binde 1'e düştük. TÜİK'in son açıkladığı verilere göre binde 3.1'e çıktık. Bu çok ciddi bir tehdit. Savaştan daha önemli bir tehdit. Dünyanın farklı yerlerinden varlıklarını devam ettirme şansı kalmayan Türkleri Türkiye'ye getirmeliyiz. Mesela Çin'deki Uygur Türkleri gibi. Türkiye belli ölçüde Türklerden göç almak zorunda ifadelerini kullandı. Gelecek Partisi Bursa Milletvekili Cemalettin Kani Torun, Erhan Afyoncu'nun bu açıklamasına tepki gösterdi. Türkiye'nin nüfus sorununu çözmenin yolunun doğurganlığı arttırmak olduğunu savunan Torun, Doğu Türkistan'da Uygurların boşaltılması Çinliler için rüya proje olabilir, Uygurlar için değil dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti'nin 9 Şubat'ta yayınladığı Profesör Doktor Erhan Afyoncu'nun önerisine dair açıklamasında şöyle denildi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Profesör Doktor Erhan Afyoncu'nun Uygurların işgal altındaki Doğu Türkistan'dan toplu olarak Türkiye'ye göç ettirilmesi yönündeki önerisini kesin bir şekilde reddetmektedir. Türkiye'nin azalan doğum oranlarına dair endişesini anlasak da bu önerinin Çin'in soykırım, sömürgeleştirme ve işgal politikasını destekleyerek ve kutsal Türk ata yurdu yerli Uygur Türk nüfusundan arındırma ve Çinli işgalcilerle doldurma amacına hizmet ettiğini vurgulamak isteriz. Türkiye nüfusunu artırmayı hedefliyorsa en doğru yol kendi vatandaşları için doğum oranlarını teşvik eden politikalar uygulamaktır. Türk hükümeti iki veya daha fazla çocuğu olan ailelere yönelik mali ve sosyal teşvikler sunmalı, vergi indirimleri, konut yardımı ve çocuk bakım destekleri sağlayarak ekonomik ve sosyal refahı arttırmalıdır. Aile refahını güçlendiren bu tür politikalar uzun vadede sürdürülebilir ve etkili bir çözüm sunacaktır. Bununla birlikte göç hala gerekli görülüyorsa Türkiye öncelikle Avrupa ve dünyanın farklı bölgelerinde yaşayan milyonlarca Türk vatandaşını geri çağırmalı ve onlara daha iyi ekonomik yeniden yerleşmelerini teşvik etmelidir. Bu da yeterli olmazsa Suriye ve Irak'taki etnik Türklerin Türkiye'ye yerleştirilmesi öncelikli olmalıdır. Çünkü bu topluluklar tarihi, kültürel ve dilsel olarak Türkiye'ye en yakın bağlara sahip olup doğrudan sınır komşusudurlar.
Daha fazla göçe ihtiyaç duyulursa Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan gibi bağımsız Türk devletleriyle nüfus dengelerini koruyarak kontrollü güç politikaları kapsamında işbirliği yapabilir. Uygurların ana vatanlarından koparılması yalnızca Çin'in Doğu Türkistan'daki yerli nüfusu kalıcı olarak yok etme ve Doğu Türkistan davasını tamamen ortadan kaldırma stratejisine hizmet eder. Buna asla izin veremeyiz. Eğer Türkiye gerçekten Uygurların refahını ve hayatta kalmasını önemsiyorsa, Çin'in işgal, sömürgeleştirme ve soykırım politikalarına karşı siyasi ve stratejik destek sağlamalı ve Filistin gibi gayri Türk halklara sunduğu desteği Doğu Türkistan halkına da vererek Doğu Türkistan'ın meşru bağımsızlığını yeniden tesis etmeye yardımcı olmalıdır. Uygurların hayatta kalması vatanlarını terk etmelerinde değil, kendi topraklarında bağımsız Doğu Türkistan Cumhuriyeti'nin yeniden kurulmasında yatmaktadır. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.